Lina, aklıma bir fikir geldi.
Efendim anneciğim. Ne?
Bugün ekşili sakız yapalım mı?
Evet.
Tamam. Onun için sen hemen hazırlan. Ben de hazırlanayım. Aşağı markete inelim. Malzemeleri alalım. Sonra gelip ekşili sakız yapalım.
Olur.
Hadi hazırlan, haber ver bana.
Anneciğim ben hazırım.
Hazırlandın mı?
Evet.
O zaman ne alacağız şimdi biz aşağıdan?
Sakızı için malzemeler. Bir de ekşi sakız yapmamız için.
O tozdan almamız gerekiyor değil mi?
Evet.
Tamam, hadi o zaman gidelim.
Tamam.
<laughs> Koş sen.
Çantamı da alıp gidelim.
Tamam, çantanı da alalım.
Ben de hazır, ben de hazırım.
O zaman hadi koş, düş önüme. <laughs> Göster bana, aldık.
<laughs>
Evet, biz malzemeleri aldık, eve gidiyoruz.
Ve malzemeleri aldık. Biz de başlıyoruz.
Evet. Şimdi bu normalde gösterelim. Bu normalde şeker.
Evet.
Şekerin içinde de ekşi tozu var. Bu şekeri ekşi toza batırıyoruz.
Yiyoruz.
Öyle yiyoruz. Ama biz bu şekeri bugün çıkartacağız. Buradaki sakızları bunun içine dökeceğiz.
Bunun içine koyacağız.
Bu sefer ekşili şeker değil de ekşili sakız denemiş olacağız. Bunlar da jelibon.
Jelibonlarla da deneyelim.
Evet, sonra dedik ki jelibonlarla da deneyelim mi? Şimdi hepsini yapacağız. Ben sana en önce küçük bir tabak vereyim mi bunlar için?
Olur anneciğim.
Tamam. Al sana tabak. Hadi bakalım.
Tabağın içi şöyle kebaplı, çok güzel. Ve başlıyoruz.
<laughs> Evet.
İlk bunu alalım.
Onu açabilecek misin? Bunu önceden açtı zaten. Şekeri bir kenara bırak istiyorsan. Şimdi onu yemeyeceğiz.
Şuraya koyacağım.
Tamam.
Ve açalım.
Şimdi şekerin içinden şöyle bir toz çıkıyor. Bu toz böyle tatlı ve ekşi karışık bir toz. Normalde dediğimiz gibi o şeker bu toza bandırılıyordu. Ama şimdi biz sakızları atacağız içine.
<laughs> Ve başlıyoruz.
Çok merak ediyorum. Tadı nasıl olacak acaba?
Dumanlar çıktı.
Evet, nasıl duman çıktı. Bakalım ona da böyle.
Şimdi ilk anneciğim sakızla mı yoksa bu jelibonlarla mı?
Bence ilk sakızla başlayalım.
Bence.
<laughs> Jelibonlarla nasıl olur hiçbir fikrim yok Lina.
Niye gelmiyor?
Bir tanesi. <laughs> Lina onu yere düşürdü.
<laughs>
<laughs> Bence tabağın içinde yap. Düşerse eğer tabağın içine düşsün Lina.
Bir tane düştü, bu kırmızı renk.
Evet. Böyle.
Bir tane de gene beyaz düştü.
İki.
Niye gelmiyor? Niye bu gelmiyor?
<laughs>
Bir tane turuncu geldi.
Peki bunun kolay bir yolu yok mu? Mesela bunu komple açamıyor muyuz?
Açabiliyoruz da ben şu an yapmak istemiyorum.
Tamam.
Tamam, böyle açayım.
İstiyorsan aç, daha basit olsun. Bak.
Aa, ama biraz zorlaşıyorum. Çok güzel oldu.
Dök diğerlerini de hemen.
Dökemiyorum anneciğim. Aa, bir tane mavi uçtu.
Baksana. Rengarenk oldu bunlar.
Evet ama kırmızılar hep yan yana durmuş.
Bunları karıştırmak için kaşığa da ihtiyaç. Sana bunun için kaşık vereceğim.
Tamam anneciğim.
Al bakalım.
Sihirli annem izliyordu.
<laughs>
Böyle karıştırıyorum.
Bir kere de ben karıştırabilir miyim? Çok merak ettim.
Tabii. <laughs> Böyle. Anne şu sarı da karıştır bakalım.
Hangisi? Çok tuhaf bir şey oldu.
Bunu da böyle koyalım.
Baksana.
<laughs> Anneciğim şuna bir baksana. Buraya koydum.
O şekeri bugün çok yedin. Daha fazla olmaz biliyorsun.
<laughs> Bunu da yarın.
Tamam, bu karıştı bence ya.
Bence de anne dur. Ve ilk kırmızıdan başlamak istiyorum.
Tadına bakıyor Lina. Hadi, çok merak ediyorum. Nasıl? <laughs>
Ekşi.
Sen direkt tozu da mı yedin?
<laughs>
Jelibon da dökeceğiz ama daha toza. Bir tane deneyecektik ya. Bir de ben bakayım tadına, çok merak ettim. O zaman bu kırmızıyı alıyorum ve yiyorum.
Annemin yüzü de ekşidi. <laughs> Şimdi şeker. Ay şeker.
İlk başta ekşi gibi oluyor Lina.
Sonra tatlanıyor. Çünkü sakızlar tozlar gidiyor midemize.
Evet. Evet. O zaman şimdi jelibonları deneyelim.
Evet, sakızları çıkarmamız lazım. Kaşıkla. Elimizle çıkartmaktan daha çok iyi.
Tozları şöyle kenara çeksem.
Bence bir tane jelibonu hiç onları ayıklamadan dökebiliriz. Ne diyorsun?
O zaman böyle yapalım.
Tamam, bunu açabilecek misin? <laughs> Bu ne? <laughs> Koluna yapışmış.
<laughs> Ağzımın sıkısı buraya koyacağım.
Tamam.
Pembe.
Evet.
Bir tane denemek istiyorum çünkü.
Ekşi toz bunun içindeydi. Lina buraya sakızını koydu.
<laughs> Böyle oldu.
Jelibon mu o da? Bak bakayım nasıl olacak.
Ekşi değil.
<laughs> Emin misin Lina?
Eminim. Eminim. Aa! Ama eminim ekşi. Arkalarına yapıştırayım şöyle. <laughs>
<laughs>
Çok ekşi. Kırmızıyı denemek istiyorum. Kırmızı da aynı yeşil gibi. Ve koyuyoruz.
Ben jelibonda bunu pek deneyebileceğimi düşünmüyorum.
Çekelim. Bence de anne çok güzel.
<laughs>
Anne bence sen de jelibon tadı geliyor. Çok güzel.
Ekşi sakızlarımızı yaptığımıza göre artık kapatalım mı?
Bunlar değil mi öyle?
Tamam.
Arkasını yaptım bu sefer. Artık videomuzun sonuna geldik. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.